Testi kebabı mıydı lan o?
Ha, sen ne yapıyorsun be Vedat abi?
Dur, dur, dur. Dur oğlum ya, dur ya. Ya sen ne ayaksın oğlum ya? Sessiz sessiz gelmişsin arkama.
Vedat abi konuşamıyor, işaret diliyle söylüyor.
Lan! Lan! Sen niye? Niye? Benim kafamda testiyi kırıyor. Piç! Niye kırıyorsun? Oğlum sen ne diyorsun bana ya? Sen ne bu? Ne diyorsun ya?
Anne. Anne. Anneni. Anneni. Senin anneni. Vedat abi senin anneni. Anneni. Senin anneni.
Sonra? Ne yapıyoruz? Bunu dövebiliyor muyuz biz?
Bunlara da herhangi bir insana davrandığımız gibi davranmamız lazım abi. Dışlamamalıyız.
Teşekkür ederim.